Merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüzlü birisini eleştireceğim. Eleştireceğim kişinin adı Demir Army yani Iron Army. Bu kişiyi eskiden severdim fakat o olaylardan sonra iki yüzlü olduğunu anladım. Bu kişi ne yaptı diye sorarsanız, bu kişi eskiden Eymen Bey'in yaptığı yavşaklıkları eleştiriyordu ve ifşalıyordu. Fakat ondan sonra ne olay oldu ise barış imzaladılar ve mal reklamını yaptı. Yani ifşaladığın, eleştirdiğin kişilerle de barış imzalamazsın. Sonra bir de barış anlaşmasını bozup yeniden düşman oluyorsun, iki yüzlüsün. Bir de Mırstila'nın bilgilerini yaymaya çalıştınız, yaydınız da ve bunun sonucunda hesabı çalındı. Bu yaptığınız şey iyi gibi sevindiniz. İçerikleri vasat, editleri kötü. Ekrana koymuşumdur, mizah seviyesi yok bile, çocuk çocuk içerikler üretiyor, zaten 13 yaşında olgun biri değil. Bir de topluluğu gibi kullanıyor mal. Bunlarla yetinmedi. Takipçilerinden CapCut PO dileniyor ve yetki vereceğim diyor, senin yetkini ne yaparız, git kendin al lan. Önceki açıklamalarda 5 videom var, ikisi şablon diye açıklama yapmıştın, ne oldu şimdi şablonumu sen yaptın. Bir de bu şahsın çok komik videoları var. Adam 1,5-2 dakikalık video için bir ay veya 2 hafta önceden açıklama yapıyor. Bugün ilk gösterim vardı. 2 gün önceden koymuş 1.3 dakikalık video için mal mıdır nedir, bunu bekleyenlerin sabrı sınanmıştır. Bir de önceden söylüyor ya, sinirden kolumu ısırdım. Bu görselde olduğu gibi yarın gelecek falan diyor. 11.3 dakikalık video yeteneği yok, şeyin yok, oyun videosu atmışsın, sadece arkada şarkı var. Ayrıca editini geliştirmeni öneririm, iyi değiller, bir de çocuk çocuk editler yapıyorsun, o videoları 5 dakika falan hazırlıyorsundur 1.3 dakikalık videoyu. Neyse bu kadardı, önerim bu vasıfsızları takip etmeyin, iyi günler.